Bir sabah tüm ev Kate adında küçük bir kızın çığlığı yüzünden birbirine karıştı. Ne duyuyorum ben, torunum ağlıyor mu? Büyük anne torununu dertte bırakmayacak. Neler olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Tüm bir paket cips benim. Ne? Kız kardeşim ağlıyor mu? Endişelenme bebeğin. Abin yardım etmek için acele ediyor. Ve bir damla sos. Bu sesler nereden geliyor? Bebek ağlaması gibi. Neler olup bittiğini ve nasıl yardımcı olabileceğimi öğrenelim. Tüm ev Kate'in neden ağladığını öğrenmek için toplandı. Her şey çok basit. Yemek istiyor. HAHANOM kanalında bir mutfak savaşına başlıyoruz. Acaba küçük Kate önce hangi yemeği isteyecek? Bu ketçaplı patates kızartması. Her zamankinden daha kolay patates kızartması mı? Ama bu hiç sağlıklı değil. Evet, nasıl pişireceğimi biliyorum. Kahramanlarımız yemek pişirmeye başlıyor. Tom her şeyden önce tavayı ısıtmaya karar verdi. Çok garip, yağ dökülmüyor. Boğazından dökeceğim. İşte bu kadar yeter. Ve ateşi daha da açacağım. Harika. Şimdi kızartabilirim.
Let's go!
Tom, hayır. Yardım edin. Şimdi yanacak. Dikkatli ol genç adam. Büyük annenin nasıl pişirdiğine bir baksan iyi olur. Şimdi büyük annen sana patatesleri nasıl pişireceğini gösterecek. Biraz yağ alıyoruz ve ateşi biraz azaltıyoruz. Ve çıtır çıtır içi ise yumuşacık olacak. Patatesler altın rengi olduğunda tabağa gidebilir. Ne kadar güzel oldu. Ve şimdi lezzetli Heinz ketçapı ekleyelim. Torunum kesinlikle buna bayılacak. Yemekleri bu şekilde servis etmek nasıl mümkün olabilir? Size nasıl yapılacağını göstereceğim. Bir parça nefis pastırma alırız ve üzerine patates koyarız. Şimdi patatesleri sarıyoruz. Sıradan patateslerden güzel ve sıra dışı bir yemek olacak. Üstüne bir damla kızılcık şurubu ekleyelim ve biberiye dalıyla süsleyelim. Mutfak sanatının sanat eseri hazır. Daha iyi bir şey buldum. Muz marmelatları patateslere çok benziyorlar. Her şeyin içine çilekli şurup da eklersek ketçaplı patates gibi olur. Ve tadı çok iyi olur. İşte kardeşim bunu çok sevecek. Sonunda her şey hazır ve deneyebilirsiniz. Büyük annenin yemeği dikkat çeken ilk seçenek. Klasik patates kızartması ve ketçap. Gerçekten lezzetli görünüyor.
Okay.
Gerçek gurmeler için yapılmış yemeği nasıl bulacak acaba? Şef alışılmadık bir tarif aldı ama sevilmedi. Ve abisinden bir hediye kaldı. Patates ve ketçap gibi görünüyor ama bu, evet, bu çilekli soslu tatlı jelibon. Batır ve ye. Kazanan seçmek kaldı. Büyük annenin yemeği. Evet büyük anne, aferin.
Şimdi de bebek lezzetli ev yapımı waffle'lar istiyor. Sorun değil tatlım. Ne göremiyorum? Aa, waffle. Evet, ben onların nasıl pişireceğimi biliyorum. Tarifi YouTube'da görmüştüm. Yumurtaları kıralım. Evet. Kabuk düştü ya, of. Tamam, sorun değil. Şeker ekleyelim. Daha fazla alabilirsiniz. Böylece waffle'lar daha lezzetli olacak. Ay, biraz abartmışım ama neyse. Ve karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Ya kalbim duracak şimdi. Ne yapıyor bu çocuk? Ya yoruldum ben bunu. Sanırım yeter. Şimdi bunu ekleyebiliriz. Un alıyoruz. Ne kadar ihtiyacımız vardı? Hapçi! Ne oldu? Aa, neden her yerim un? Torunum, dikkatli olmalısın. Hadi ya. Büyük anne daha fazla un olsa daha fazla waffle olacak. Aslında yemek yapmaktan bıktım. Bu çok sıkıcı. Belki de bu kadar un eklememeliydik. Biraz geri koyacağım. Of, şöyle işte. Şimdi karıştıralım. Vay canına, hamuru yoğurmayabildim. Belki de işe yaradı ama görünüşe göre büyük annedeki gibi lezzetli olmayacak. Bu benim eski çok güzel tarifim. Ve hamur mükemmel çıktı. Ya neyle besliyorsunuz? Sağlıklı yiyecekler vermelisiniz. Şekere ihtiyacımız olmayacak. Biraz kabak alsak daha iyi olur. İçinde pek çok yararlı özellik var. Rendeleyelim. İyi bir güzel şey olması için tam bir tane kabağa ihtiyacımız olacak. Yumurtaları da alalım. Ve şimdi unu ekliyoruz ve kabaktan çok yararlı bir hamur yapıyoruz. Ya çok kötü görünüyor. Yararlı bir şey nasıl kötü görünebilir ki? Büyük anne şu mükemmel yeşil şeye baksanıza. Hamur hazır. Bir waffle makinesine dökebiliriz. Ve hazır olana kadar zamanı ölçebiliriz. İşte biraz kaldı. Ne kadar garip bir şeyler oldu. Büyük annenin her şeyi hazır. Bende de öyle. Ne yapılması gerektiğini biliyorum. Onları süsleyeceğim çilekli bir sosla ve şurupla. İşte böyle çilek suyunu doğrudan waffle'ın üzerine sıkacağım. Bir şey eksik. Oo, waffle'dan güzel bir şey yapacağım. Baksanıza yelken gibi. Ve şimdi krem şantiyle süsleyeceğim. Ayrıca yaban mersini de ekleyeceğim. Harika bir şey. Çilek de koyduk. Neden bir şey uyduruyorsunuz? En lezzetli şeyler zaten akça ağaç şurubu.
Oh.
Waffle'ları çıkarmanın zamanı geldi. Yeşil sağlıklı bir renktir. Hazır, deneyebilirsin.
Okay.
Bu waffle'lar tam istediğim gibi görünüyor.
Bu sıra dışı dolgu da ne acaba? Yumurta kabuğu. Yemek yaparken daha dikkatli olmalısın. Bu yeşil renk de ne böyle? Üstte bir çeşit ot var. Deneyelim. Güzel kokuyor ama tadı iğrenç bir şey. Tadı berbat. Bu waffle'dan ne bekleyeceğim acaba? Oldukça normal görünüyor. Güzel kesiliyor. Tadı da çok güzel galiba. Evet, ağzım bile sulandı. Çok lezzetli. Bunu seçiyorum. Bu waffle'lar kazandı. Yaşasın, bunlar benim. Bunu büyük anne yaptı. Şimdi sırada hangi yemek olacak? Vay canına, sushi. Bunu biliyorum. Bu ne ya? Bunu nasıl yapacağım? Sushi mi? Sushi'ye bayılırım. Önce pirinci özel bir şekilde kaynatmanız gerekir. Yapacağım. Ne var ya? Büyük anne pirinç pişirmeyi biliyor. Pirinç o kadar iğrenç ki. Kesinlikle ona ihtiyacım olmayacak. Tom'un kendi tarifi var. Tatlı sushi yapacağım. Çok tatlı ve ekşi aynı zamanda. Evet, mükemmel bir ikili olacak. Önce şu tatlı ve ekşi dilleri alalım. Üstüne krem şanti sürelim. Çok lezzetli olacak. Şimdi dilimin tam uzunluğuna marmelat ayıları koyacağım. Ve şimdi sarabiliriz. Çok güzel oldular. Rengarenk, kocaman. Böyle bir şey gördünüz mü acaba? Ve şimdi biraz çikolatalı şurup ekleyelim. Ve voila! Şef Tom'un imza sushileri hazır. Şef mi dedin? Şef benim. Bunlar gerçek sushi değil Tom. Tamam, pirinci kapatabiliriz. Bir kaseye aktarabiliriz. Böylece rulolar pişirmek daha uygun olacaktır. Şimdi bir nori yaprağı alıyoruz ve ikiye bölüyoruz. Klasik sushi için avokado kullanıyoruz. Kemiğini çıkarıyoruz ve kabuğundan da çıkarıyoruz. Anlamıyorum. Büyük anne bir iş başaramıyor. Burada bir profesyonel çalışıyor büyük anne. Şimdi avokadonu pirinçlere birlikte bir sushi yapmak için kesebiliriz. Neredeyse başardım. Sonra üzerine bir nori yaprağı koyuyoruz ve üstüne biraz pirinç koyuyorum. Pirinci kenara koymalıyız ve böylece daha kolay olacak. Şimdi adı Philadelphia olan süzme peyniri ekleyeceğim. Ve ince dilimlenmiş avokado ekleyeceğim. Ve şimdi onu böyle sarıyorum. Şimdi kırmızı balıkları ince ince kesmemiz gerekiyor. Ve onları böyle parçalarının üzerine koyacağım. Ve şimdi paspasın yardımıyla bunları böyle sarıyoruz ve sushi oluyor. Ve şimdi onları kesiyoruz parça parça ve güzelce tabağa koyuyoruz.
Ve böylece Philadelphia hazır hale geldi. Güzel ve lezzetli. Vay canına. Büyük anne böyle sushi yapamaz ama. Baksanıza nasıl güzeller. Ama ben bir şey buldum. Bunun için salataya ihtiyacım olacak. Onun içine boşaltıyoruz ve içine doğrudan koyuyoruz her şeyi. Salatalık kesinlikle şeklini koruyacaktır. Ve sadece lezzetli değil, aynı zamanda yararlı olacak. Ve şimdi onu daire şeklinde kesiyoruz. İşte böyle. Ve bu çirkin ruloları çıkaracağız. Ve sıra dışı salatalık suşilerini koyacağız. Büyük anne kendiyle gurur duyuyor. Şimdi her şey hazır. Şimdi de ne küçük Kate senin için hazırladılar. Bu da ne böyle? Salatalık mı? Ve bunlar mükemmel görünüyor. Tadı da güzel. Güzel sushi. Ne kadar büyük ve parlak sushiler. Ağzıma sığmıyor bile. Vay canına, çok lezzetliler. Onları seçiyorum. Yaşasın. Benim özel tarifim kazandı. Biliyordum. Ben nugget istiyorum. Kolay. Tamam. Hey büyük anne uyan. Bak nugget hazırlama zamanı. Niye sevgili torunum için nugget yaparız. Acele edin. Tabii tabii. Önce tavaya yağ dökmemiz gerekiyor. Bana tereyağı verir misin büyük anne? Kapağı açtım ve döküyoruz. Bu kadar çok az. Hayır, daha fazla yağ ihtiyacım var. Ay, ama bu kadar da değil ama. Görünüşe göre abartmışım büyük anne. Bu fazla olmuş. İzle ve öğren. Tavuğu küçük parçalara ayırmamız gerekiyor. Ve çıtır çıtır olması için ve yumurtaya ihtiyacımız olacak. Onu bir kaseye kırıyoruz. Ve başka bir kaseye ekmek kırıntıları döküyoruz. Harika. Şimdi tavuğu önce bir kaseye, sonra ikincisine batırmamız gerekiyor. Harika. Mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Ve şimdi kızartıyoruz. Evet büyük anne, bu idealden çok uzak. Bak işte bu mükemmel parçalar. Ama hepsi bu kadar değil altın. Tüm yemeklerim çok değerlidir. Ve bu nuggetler gerçek anlamda altından olacak. Kate kesinlikle hiç böyle bir şık bir yemek yememişti. Vay canına, yani aptalca şeyler. Ay, bu nuggetlerle o kadar çok uğraşıyorsunuz ki. Biliyor musunuz, hazırları alabilirsiniz. Harika. Ama onları nasıl da daha lezzetli hale getireceğimi biliyorum. Şişin üzerine nuggetleri koymamız gerekiyor. Süper. Ve şimdi peyniri eritin. Harika.
Büyük annem orada ne yapıyordu? Yumurtaya ihtiyacımız var.
Okay.
Sıkıcı ekmek kırıntı yerine de ben lezzetli Cheetos alacağım. Onu iyice kırmamız gerekiyor. Hadi. Bence bu harika görünüyor. Şimdi nuggetleri bu kasenin içine batırmam gerekiyor. Harika. Bir tabağa koymamız gerekiyor. Harika görünüyor. Ve servis yapabiliriz. Hazır. Vay canına, turuncuları denemek istiyorum. Süper. Cheetos'u hissediyorum. Tamamdır. Bu ne? Altın mı bu? İğrenç bir şey. Ama bu nuggetler iştah açıcı görünüyor. Çok lezzetli.
Okay.
Ama sen kazandın abicim. Bu acına gördünüz mü? Benim şef. Şimdi burger istiyorum. Daha kolay. Güzelliğim için her şey.
Okay.
Bu çok iyi. Ay, bundan mı yemek yapmalıyız? Pirzola şeklinde kıyılmış et çok daha güzel. Hayır Kate, bunu yemeyeceksin. Ama Nutella işe yarayacak. Kapağı açalım.
Okay.
Şimdi çöreğin üzerine süreceğiz. Evet, daha çok. Sadece marshmallow eksik. Dünyanın en tatlı burgeri neredeyse hazır. Ay, ne zaman düşündü bunu ya? Ben kesinlikle çok iyi bir şey yapacağım. Evet, size katılıyorum büyükanne ama benim çöreklerim sizinkinden daha güzel olacak. Beni güldürme tatlım. Çörekler çok kolay ama herkesin lezzetli bir pirzola pişirmesi çok zor. Tüm aile benim pirzolalarımı çok seviyor. Peyniri unutmayalım. Ay Tom, ne yapıyorsun sen? Burası ateşli bir mutfak büyükanne, panik yapma. Mutfak sanatında yeni bir trend. Bak, burgerim neredeyse hazır. Biraz daha jelibon. Bu arada pastırmaya çok benziyorlar, değil mi? Bilmiyorum canım. Pekala, diğer bir sanat eseri hazır. Benim fikrim çok katlı bir burger.
Okay.
Pirzolalardan başka içinde pastırma da olacak. Çıtır çıtır bir şey, harika.
Okay.
Ve tabii ki soğan ekleyeceğiz. Şimdi birkaç damla İtalyan sosu. Ve işte bir sanat eseri. Sadece sanat eseri.
Ya sanat eseri mi? Burgerimden mi bahsediyorsun? O zaman haklısın. Mükemmel tad için daha fazla sosa ihtiyacımız var. Üstüne bir çörek ve hazır. Ay, yine mi ateşli mutfak torun? Gördün mü büyük anne, sen artık trenddesin. Burgerimi karamelle doldurmaya karar verdim. Tom, tüm mutfağı yıkacaksın. Kate, afiyet olsun. Vay canına, bu burger çok uzun. Ve çok lezzetli. Sevdim bunu. Bu şekilde ne var acaba? Ay, bunun tadı bir eksik galiba. Burada ne var? Vay canına, tatlı burger. Harika. Portakalı soydum. Şef kazandı. Yaşasın, kıskanın beni. Tatlı zamanı. Kurabiye istiyorum. Bu çok kolay.
Okay.
Oh, bu benim en iyi yemeğim. Oh, ben de istiyorum. Pişireceğim ve kendime alacağım yarısını. Dikkatli ol tatlım. Masanı kıracaksın böyle. Bak, böyle almalısın, böyle yapmalısın. Pürüzsüz hareketlerle hamur olacak. Bunlar gelecek kurabiyeler. Yuvarlak mı? Hayır, bu çok sıkıcı. Benim mükemmel bir şey olacak. Şimdi fırına gitmesi gerekiyor. Benimkisi de. Tamam, bu turu kimin kazanacağını göreceğiz. Yuvarlak öyle mi? Bu çok kolay. Doldurulmuş kurabiyeler sıkıcı. Eminim Kate Skittles'a sevinecektir. Ne kadar havalı.
All right, all right, all right.
İşte bu ne güzel kokuyor. Ne, bitirdiniz mi? Ay, acaba ben de nasıl pişirmem gerekiyor? Mikrodalgada iyi olur mu acaba? Zencefilli çöreğimi süslemenin zamanı geldi. Beyaz krem şanti sanki ev karla kaplanmış gibi ve marshmallow'dan çitleri. Sadece pudra şeker yeterli değil.
Nice.
Ne kadar da harika. İnanılmaz. Bu ne koku ama? Gerçekten kokuyor. Aa, hayır, sanırım tahmin ediyorum. Kurabiyem. Of ya, tamamen mahvolmuş. Ne yapacağım? Tom, beni zehirlemeye mi karar verdin? Bu kurabiye çok daha güzel görünüyor. Tadı nasıl? Harika, hoşuma gitti. Bu kurabiyeyi deneyeceğim şimdi. Fena değil büyükanne.
Kazanan belli. Yine ben en iyisiyim. Şimdi kızarmış yumurta istiyorum. Ne? Tamam, bu çok kolay. Ya tamam tatlım. Hay, çok kolay. Ben bile yumurtayı pişirebilirim. Büyük anne yine yağ ihtiyacım var. Ya yine dökülmüyor. Hadi ama. Bugün böyle bir şey görmüştüm. Tatlım, yumurtayı kaldırabilecek misin? Bak, al ve dikkatlice kır. Basit değil mi? Evet, basit görünüyor. Alıyorum ve kırıyorum. İşe yaradı. Ay, kabuğu neden içine bıraktın? Evet, kimin nereye kaybediyorum? Ben üst düzey bir şefim. Yani basit yumurtalar benim seviyem değil. Daha güzel bir şey yapacağım. Portakal kabuğundan başka buldum bir şeyler. Şeftaliye ihtiyacımız var. İşte bir tane yeterli olacak. Güzellik. Yeni gibi. Şeftali mi? Vay canına. Ay yangın. Yanıyoruz büyük anne. Of ya, yumurtam neye dönüştü? Şefin şeftalisinin dikkatimi dağıttığı için oldu. Üzülme tatlım. Yemekleri gösterme zamanı. Ve yemekleri tatma zamanı.
All right, all right, all right.
Bu lezzetli omletle başlayacağım.
Awesome!
Sarısı sıvı, tıpkı sevdiğim gibi.
Okay.
Aa, bu da ne böyle? Tom, beni yine zehirlemek mi istiyorsun? Bilerek yapmadım. Burada ilginç bir şey var. Çok lezzetli şeftali mi? Vay canına, şef şimdiye kadarki en havalı yumurtayı yaptı. Adil değil. Burger, nuggets, kurabiyeler. En çok hangi yemeği seviyorsun? Yorumlarda yaz ve kahramanlarımız kesinlikle bir dahaki sefere onları pişirmeye çalışacaklar. Kanalımıza uğra. Hahanom'da çok eğlenceli.